Fethullah Hoca bir, Şeyh Nazım Kıbrıslı iki, Mahmut Hocamız üç. Bunlar e, ahir zaman meclisinin, manevi meclisin manevi vekilleridir.
İnşallah hocam.
Yani diyor ya Bediüzzaman bir yekaze halinde diyor, bir meclise girdim diyor.
Evet.
Herkes oradaydı diyor. Değil mi?
Evet.
Herkes orada. Ey felaket felaket asrının adamı diyorlar. Ve ona konuları anlatmaya başlıyorlar. Kalktığımda diyor dizüstü oturuyordum diyor. Kanter içindeydim diyor.
Evet.
Dizüstü. O şekilde diyor. Yekaze haline giriyor.
Evet.
Ee, yekaze toplantılarının adamlarıdır. Fethullah hocamız da, efendim, Şeyh Nazım Kıbrıslı hocamız da, Mahmut hocamız da yekaze toplantıları adamlarıdır.
İnşallah.
Mesela birbirlerine <laughs> olmadık laflar ederler ama bazen <laughs> toplantıda sarmaş dolaşlar.
İnşallah.
<laughs> Onun için yani şu şuna dedi, bunu dedi, bu buna dedi. Onlar hiç kale almıyor yani, onun hiçbir şey yok.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.